Almanya çok fakirdi. Özellikle büyük buhran zamanlarında cidden çok fakirdi. Halk işsizdi, fakirdi. Paranın önemi yoktu ki. Bu durumları lehine kullanan Adolf Hitler Almanya'da bir devrim başlattı. Avusturya'yı ilhak edin. Çekya'ya saldırın. Almanlar çok oldu. Sıkıyorsa Polonya'da girsinler. Polonya'ya saldırın. Merhaba, ben Benito Mussolini. Sizden olmak istiyorum. Yani Roma'yı korumak istiyorum. Bana yardımcı olur musun? Tabii ki de yardımcı olurum. Kanka yardım et. Yunanları almamız lazım. Merhaba, ben Japon İmparatorluğu İmparatoru. Mihver devletlerine katılmak istiyorum. Ya teslim olursun ya da ülkene atom bombası atarım. Teslim olmayacağım.